Ve Arap Baharı birinci yılını doldurdu sayın seyirciler. Ankara'da birinci yıl dönümünde Arap Baharı ve Türkiye konulu uluslararası sempozyum düzenlendi. Arap Baharı'nın bölgesel ve küresel etkilerinin konuşulduğu sempozyuma yurt içi ve yurt dışından önemli isimler katılıyor.
Tunus'ta bir kişinin kendini yakmasıyla başlayan Arap Baharı bugün birçok Arap ülkesini etkisi altına aldı. Kuzey Afrika ve Orta Doğu coğrafyasında önemli yönetim değişikliklerini getiren hareket birinci yılını doldurdu. Öz Orman İş Sendikası tarafından Ankara'da düzenlenen birinci yıl dönümünde Arap Baharı ve Türkiye Uluslararası Sempozyumu önemli isimleri bir araya getiriyor. Katılımcıların amacı ortak. Arap Baharı'nın bölgesel ve küresel etkilerini konuşmak. Peki bu hareketin başlamasında neler etkili oldu?
Bu hareketlerin başlamasındaki en büyük sebeplerden birisi fakirlik, geri kalmışlık, ezilmişlik, horlanmışlık birinci derecede faktör olmuştu. Artık insanların baskı altında yaşamayacağının bir mesajıdır bu.
Halkın taleplerinin önemine işaret eden konuşmacılar Arap ülkelerindeki bir gerçeği de dile getirdi.
Eşşab yurid diye bir sloganı, yani halk istiyor, halkın bir şeyler istiyor olması Arap dünyasında bugün artık zihinlere kazınmış bir şeydir. Oysa Arap dünyasında epey zamandır sadece başkaları isterdi, liderleri ister ve liderleri ayarlandığı zaman da, liderleri ikna edildiği zaman halkın da hiçbir sözü olmuyordu. Bu bir devrim.
Küreselleşen dünyanın gerçeklerine işaret edilen toplantıda gençlerin yönetimler üzerindeki etkilerine vurgu yapıldı.
Well, first of all, these are all youth movements.
Öncelikle Arap Baharı gençlerin öncülüğünde gerçekleşen bir hareket.
Made the revolutions are 20 years old.
Genellikle 20 yaşındaki gençlerin çoğu iyi eğitimli, üniversite öğrencisi, iyi iletişim becerilerine sahip ve sosyal paylaşım ağlarını rahatlıkla kullanabiliyor.
A lot of them are well educated. Many of them are college students or college graduates. Others are high school. They have all of the skills of communication that come with education.
Ve bu gençler eski rejimlerin kendilerini baskı altında tuttuğunu ve iyi yaşamalarını engellediğini düşünüyordu.
They know how to use Facebook and Twitter. They know how to organize things.
Arap Baharı'ndan bölge halkı umutlu.
Önümüzdeki yol çok uzun bir yoldur. 5 yıl, 10 yıl olabilir. Halkın kendi iradesini sağlayacak ve demokrasi daha iyi bir şekilde yerleşecek bizim bölgemizde.
CHP'li İhsan